Birkaç yıl önce bana çok fazla tavsiye edilen ve gitmem istenen yerlerden bir tanesi olan 1970 Gediz depremi nedeniyle terk edilen ve sadece bir kişinin yaşadığı Kütahya'daki Kalfalar Köyü'nü görmeye gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Kütahya Emet, Kalfalar Köyü. Kütahya'dan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an Kütahya'nın Emet ilçesine bağlı Kalfalar Köyü'ndeyiz. Burası bana birkaç sene önce çok fazla söylenmişti. Terk edilmiş köy diye ve haberlere çıkmış olan bir yer burası. Şu an burada yaşayan var mı yok mu bilmiyorum. Gezip görüp bakacağız. Eşimle beraber geldik. O biraz bir araştırma yaptı. Şimdi bakıp etrafa çekip sizlere göstereceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi şuradan başlayalım. Şurada iki tane at gördük. Burada at olduğuna göre muhtemelen sahipleri de vardır. Yani yaşayanlar da vardır. At bizi gördü, bize doğru geliyor. Merak etti. Acaba sevdirecek mi bakalım. Çünkü bazı yerlerde ben at sevmeye çalıştığımda sevdirmemişlerdi. Burada da bir tane köy çeşmesi var. Ve aktif olarak çalışıyor. Bayağı da bir rüzgar var. Şu an mikrofonla çekim yapıyoruz, yansıyor mu bilmiyorum ama çok rüzgar var. Şöyle göstereyim hatta. Gel. Gel. Kaçıyor, kaçıyor. Canım, sen burayla ilgili biraz araştırma yapmıştın. Bize bilgi verir misin?
Tabii. Merhabalar herkese. Gülnihal ben. Köy 1970 yılında meydana gelen depremin ardından göç etmeye başlamıştır. Köy sakinlerinin bir kısmı Örencik'te yapılan deprem evlerine yerleşmiş.
Kalanlar da başka yerlere göç etmişlerdir. Burada 88 yaşında olan İbrahim amca 55 yıldır tek başına burada yaşıyor. Ve pazara gittiğinde İbrahim amcaya soruyorlarmış, nerelisin? İbrahim amca Kalfalıyım ve ben orayı temsil ediyorum diye söylüyormuş. Ama kimse inanmıyormuş çünkü Kalfalar köyünde kimse yaşamadığı için, terk edilmiş olduğu için buna inanmıyorlarmış. Ama İbrahim amca da şöyle bir şey söylüyor. Ben orayı çok seviyorum. Çok sevdiğim için de ben yaşıyorum. Oradan ayrılmak istemiyorum.
Yine de ben şu atları sevmeye çalışacağım bakayım. İnşallah beni tepmezler. Gelin seveyim sizi, gelin. Gelin. Yok, sevdirmeyecek belli. Gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Caminin içerisine girdik. Bakalım cami ne durumda? Evet, terk edilmiş köyün camisi de bu şekilde. Şöyle birazcık göstereyim. Cami biraz bakımsız. Umarım en kısa zamanda buraya biraz bakım yapılır. Cami içerisinde bazı eşyalar mevcut. Şurada birinin gözlüğü kalmış. Şurada bir tane ışıldak var. Çalışıyor mudur acaba? Çalışmıyordur diye tahmin ediyorum. Bakayım yine de. Evet, çalışmıyor bu ışıldak. Şurada da bir tane tüple çalışan gaz lambası var. Bir de kitaplar var. Dini kitaplar. Bunu alıp şuraya koyayım. Şurada da saat var. Bir de şurada üst kata çıkalım. Muhtemelen kadınlar bölümü. Evet, kadınlar bölümü de böyle ama dediğim gibi bakımsız kaldığı için şu an biraz kötü durumda. Camiden çıkayım, etrafı göstermeye devam edeyim. Evet. Burada da böyle bir ev var. Yani kapıları kapalı dediğim gibi. O yüzden içeri giremeyiz. Hani tamamen atıl durumda ev varsa onun içerisine girip çekip sizlere göstereceğim. Ama burada biraz daha yeni gibi evler de var. Hani sanki o dönemden kalma değil de sonradan yapılmış ev de gördüm. Şöyle gezelim. İbrahim amcayı bulmaya çalışalım. Gel canım, İbrahim amcayı bulalım.
Sanırım burada oturan var gibi. Az önce bahsettiğim şey, yeni gibi evler var demiştim ya. Ama alt katın pencerelerini taşlarla kapatmışlar. Tabii içerisine girmesinler diye doğal olarak. Ters tarafa geldik galiba. Buradan sonra ileride bir şey yok gibi görünüyor.
Böyle gidelim o zaman. Şuradan çıkalım mı?
Şöyle bir geriye dönüp devam edelim.
Ha, gerçekten terk edilmiş.
Evet, yani çok belli, yani terk edilmiş gibi görünüyor zaten köy.
Kimse yok.
Ama dediğim gibi İbrahim amcayı bulup onunla böyle konuşsak, muhabbet etsek, röportaj gibi çok güzel olur. Ya şu an muhtemelen burada birileri var. Çünkü atlar olduğuna göre evet birileri var.
Evet.
Ama kimseyi göremedik tabii. Görsem soracağım zaten. Yalnız çok küçük bir yermiş burası. Böyle az haneli bir köy burası. Gördüğümüz kadarıyla
Evler de böyle yıkılmış depremden dolayı.
evet, evler yıkılmış. Depremden yıkılan evlerden bir tanesi bu. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Görüyorsunuz duvarları yıkılmış.
Burası ahır olabilir mi?
Evet, ahır. Mesela şurada da bir ev var.
Evet.
Evet, belli kullanılmıyor.
Kilit olmuş.
Kapısına da kilit vurulmuş aynı zamanda. Bir de bayağı eski görünüyor.
Ödese güzel olur. Var mıdır içeride acaba?
Burada da su birikmiş, içerisinde kurbağalar var. Yani çok ıssız bir yer aslında burası. Şöyle söyleyeyim. İbrahim amca nasıl tek...
Bir şey soracak kimse yok.
Evet, bir şey soracak birisi de yok. Burada dediğim gibi burası ıssız bir yer. Yani burada birisi yani nasıl tek başına yaşıyor? Hem korkmadan hem hiçbir şey olmayan bir yer sonuçta burası. Hem insanın canı sıkılır hem de bir şeye ihtiyacı olduğu zaman ulaşamaz. Market yok sonuçta.
Kapılar hep kapalı.
Burası olabilir mi İbrahim amcanın evi? Çünkü başka ev. Şurada bir tane var.
Şu yukarıda bir şeyler var.
Ben buradan bakacağım.
Yukarıda bir şeyler var. Yine şurası da yıkılmış bir ev. Canım bir şey diyeceğim. Gel.
Hasan burası olabilir mi? Önünde oturmuş.
Bakayım gör. Dur. Hangisi? Hangi ev? Yani bilemedim. Şurada da bir ev var. Yalnız burada traktör aletleri var.
Bu olabilir mi? Bak.
Traktör aletleri olduğu için burada yaşayanlar var.
Odun kesiyor.
Evet. Yok yok, burada birileri var. Bir yaşayan birileri var belli.
Sorarız olmazsa.
Burası bence şu an tamamen terk edilmiş bir halde değil. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü burada bazı araçlar var ve yaşam belirtileri var burada.
Dediğim gibi gelip kalanlar oluyor bir kısmı.
Evet.
Geliyor kalıyor.
Tabii burayı yazlık olarak kullananlar veya arada bir gelip işte ziyaret edenler varmış.
Evet. Ha, kalanlar var. İnşallah sor.
Evet, burada da evler var. Hayvancılıkla ilgilenenler var belli. Evet. Burada hayvancılık yapanlar var. Hı. O yüzden burada kalanlar vardır. Yine de ben şöyle biraz gezip bakacağım etrafa. Ama şunu söyleyeyim, çok ıssız bir yerde. Şöyle etrafı gösterirsem zaten anlayacaksınız, göreceksiniz. Çok ıssız bir yerde burası. Ha, burada da yine yıkılan yerler, yapılar var. Şuradan gitmek istiyorum ben. Şuradan devam edelim canım, gel. Şimdi şöyle bir eve geldik. Bu ev metruk bir ev. Zaten çok net belli. Yıkılmış. Burası da muhtemelen depremde hasar gören evlerden bir tanesi.
Buraya girilir herhalde.
Ya buraya girebilir miyiz? Bilmiyorum. Bir bakalım. Şöyle. Ha, buraya şöyle bir bakayım ben.
Bayağı kötü olmuş. Şurada merdiven var.
Yani üstümüze yıkılma tehlikesi var.
Şuradan çıkabilirsin.
Ama gelmesen, sen gelme. Şöyle bir bakayım ben. Sadece şuradan bakacağım, merak ettim çünkü içerisini. Evet. Evet, burası çok kötü durumda. Her an çökme tehlikesi var. Evet. Gördüğümüz gibi harabe durumda. Evet, maalesef öyle. Sadece şu gazetelere bakacağım. Gazetelerin tarihlerini merak ettim. Mesela şurada bir tanesine, herhangi bir tanesine bakayım. Dergiler var burada. Çok kötü durumda. Şurada bir tane var. Bulmaca. 1994. 1994'ün bulmacası. Buradan çıkacağım. Burası tehlikeli, bana güven vermiyor. O yüzden buradan çıkmak istiyorum. Bastığım yerler zaten sallanıyor. Her an çökebilir. Çok kötü durumda, bir şey yok. Hadi gel gidelim.
Kaç evden çekelim. Gelmişsin. Bunu da paylaşacaksın değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Şöyle geldiğimiz yöne doğru geri dönelim.
Ben şu ileride de ne var?
Bakalım. Gerçi burası başka bir yol.
Aslında Öğrenci köyünü merak ettim. Oraya gitsek mi acaba?
Yani öğrenci köyüne gitsek orada, ama yani orada yaşam vardır.
3 kilometre yakınlıkta.
Yerleşim yeri olmasından dolayı.
Köye çekeriz daha güzel olur. Orayı da ayrı çekeriz. Buradan taşınan, yerleşen insanlara bakarız.
Tamam. Gel şöyle yavaş yavaş gidelim. Son olarak şurada bir ev vardı. O eve bakalım.
Bakalım.
Ondan sonra buradan ayrılırız.
Gerçekten çok ıssız, gizemli duran bir yer burası. Terk edilmiş köy gibi. Belli yani. Hiç ses yok. Bir insan göremedik. Yalnız ben şuradaki evde birilerinin yaşadığını düşünüyorum zaten. Belki de İbrahim amca o evde yaşıyor. Evet, sanırım internette haberde gördüğümüz yer burası. Muhtemelen İbrahim amcanın yaşadığı yer. Evet, bence İbrahim amca burada yaşıyor. O fotoğraftaki mi? He?
Fotoğraf mı? Şu.
Yok, ötekini, önceki. Yok, ilk gösterdiğin. Bakayım. Evet, bu ev. Evet, İbrahim amcanın evi burası. Buradan seslenelim. İbrahim amca! İbrahim amca! Şu an herhalde evde değil.
Canı sıkıldığında tek başına pazara iniyormuş.
Canı sıkıldığında tek başına.
Tek başına pazara gidiyormuş. Hı hı.
İbrahim amca! Belki evin içerisindeyse, uyuyorsa falan. O yüzden biraz şey yapayım dedim.
Kapıyı mı vursak? Ver kapısına bir vuralım.
Kimse yok mu? Sen çek, ben kapıyı vurayım geleyim. İbrahim amca! Yok, olsaydı çıkardı şimdiye kadar. Ya onunla konuşmayı çok isterdim ya. Biraz röportaj falan yapmak isterdim. Biz şöyle köyde biraz vakit geçirelim, ondan sonra olmazsa tekrar bakarız. Şu karşıda da yapılar var. O yapıların ne olduğunu merak ettim. Yani okul olduğunu düşünüyorum gerçi ben ama hani gidip görmek istiyorum. Bakalım karşıda ne varmış. Şuradan bir yolu var gibi sanki. Şu an köyün karşı tarafında olan yapının olduğu yere geldik. Dediğim gibi buranın okul olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakacağım. Köyde şöyle karşıda kalıyor. Hemen bakalım ne varmış burada.
Milli Eğitim, Gençlik ve Spor Bakanlığı Kalfalar İlkokulu. Dediğim gibi burası okulmuş. Zaten köylerde ilkokullar böyle birazcık uzakta veya tepede oluyor. Benim bu zamana kadar gördüğüm okullar hep o şekilde. Burası da yine köyün biraz ilerisinde, uzağında olan bir yer. İki sınıflıdır muhtemelen ya da tek sınıflıdır. Genelde öyle oluyor. Hemen şöyle bakalım nasıl bir yermiş. Ama içerisinde hiçbir şey kalmamış. Okulun tahtası bile yerinde değil. Burası da dağ tarafına bakan pencereler. Şöyle göstereyim. Burası da köy içini görüyor. Şöyle göstereyim. Zaten köy okulları böyle tek sınıflı oluyor. Bütün öğrenciler aynı sınıfta oluyor.
Ama bir tane şey var. Şuradan da herhalde su mu, hani toz falan. Orada bir oda bir şey daha var.
Görevli oluyor. Normalde okulda bir tane görevli oluyor, hademe. O her şeye bakıyor. İşte şurası kantin bölümüdür. Kantin bölümüdür. Aa,
Şaka. Camide yiyeceğim herhalde.
köyün hoparlörü bu.
Evet.
Aa, ezan okunuyor.
Evet.
Ama bu merkezi sistemdir. Çünkü sonuçta burada hoca yok.
Aynen.
Aktif olan bir cami de yok.
Bence de. Buradan yılan çıkmaz değil mi?
Yılan çıkabilir.
Çok tehlikeli.
Burası da okulun tuvaletlerinin olduğu bina. Biz yine geldiğimiz yere, köyün içerisine gidelim. Ezan yarım kaldı. Baştan başka bir şey oldu.
Bir şey oldu.
Başka bir şekilde okunmaya başlandı.
Evet. Deminki okunan ezan güzeldi ama.
O farklıydı, bu farklı.
Şey diye de okumuştum. İbrahim amca burası cemaatsiz kalmasın diye camiye gidip namaz kılıyormuş.
Tek başına mı?
Ha, tek başına.
Sen ne dedin? 2019 yılında?
Evet, şu 3 kilometre uzaklıktaki Öğrencik köyüne bağlı, muhtarlığına bağlanılmış bu köy.
Evet, o zaman artık böyle bir köy yok.
Evet.
Yani kayıtlarda böyle bir köy yok.
Arkadaşlar şimdi çok enteresan bir şey var. Caminin hoparlöründen böyle sürekli değişik ezan okunma şeyleri var. Bir baştan başlıyor, bir duruyor, tekrar baştan başlıyor. Başka bir kayıt çıkıyor. Yani şu an değişik değişik şeyler oluyor. Anlayamadık yani. Tekrar baktık. İbrahim amcayı göremedik, bulamadık. Sanırım burada yok. Dediğim gibi onunla konuşmayı çok istiyordum. Röportaj yapabilirdik. Etrafı gezdik, çekip sizlere göstermeye çalıştım. Şimdi buradan Öğrenci Köyü'ne gidip oraya bakalım dedik. Hani buradaki köy halkı oraya göç etmiş. Bir de orayı görelim dedik. Oraya gitmeye karar verdik.
Niye kimse çıkmıyor ki?
Biri mi var? Perdeyi mi açtı?
Perdeyi çekti sanki ya.
O
Tamam rüzgar da ama.
rüzgardan olmasın? Ha?
Tamam rüzgar da var. Ona bir şey demiyorum da.
Ha şey ama metruk yer orası yani. Kimse olamaz ki orada.
Perde var.
Harabe zaten yıkılmış bir ev. Yok, kimse yok bence. Şu mu bu mu?
Şu perde açıldı var ya.
Şu mu? Orada bence rüzgardan oynuyor o perde. Hı? Gel arabaya binelim gel. Şu an Öğrencik köyüne geldik. Burası bayağı büyük bir köy gördüğümüz kadarıyla ve şöyle Kalfalar Köyü'nü gösteren bir tabela var. 3 kilometre uzaklıkta diyor. Burayı şöyle bir dolaştık baktık. Burası dediğim gibi bayağı büyük bir köy. Yine şurada da Kalfalar Köyü'nü gösteren bir tabela var. Burası büyük bir yerleşim yeri, büyük bir yerleşim alanı, güzel bir köy. Burayı da görmüş olduk. Kalfalar'da dediğim gibi Kalfalar Köyü'nden bu köye göç olmuş. Burası da böyle bir yer. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Terk edilmiş Kalfalar Köyü'nde İbrahim amcayı maalesef bulamadık. Bulsaydık konuşacaktık. Muhabbet etmeyi, röportaj yapmayı çok istiyordum. Şimdi buradan artık eve döneceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.